C C N A sınavına hazırlık soru ve cevaplarına devam ediyoruz. Bu sorumuz M A C adresleri ile ilgili bir soru. M A C adresleri hakkında aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bizden üç tane cevap seçmemizi istiyor. Şıklara bakalım. A şıkkı, bir network cihazı network'teki diğer cihazlarla iletişim kurabilmesi için benzersiz bir M A C adresine sahip olması gerekir. Her network cihazı yerel ağda diğer cihazlarla haberleşebilmesi için benzersiz bir M A C adresine sahip olması gerekiyor. Unique bir M A C adresine sahip olması gerekiyor. Bu adres cihazlar arasında frame'lerin doğru bir şekilde yönlendirilmesini sağlıyor. Bu nedenle bu cevap doğru. A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. B şıkkı M A C adresi I P adresi olarak da adlandırılır. Bu cevap yanlış. Çok bariz bir yanlış. Çünkü M A C adresi cihazın fiziksel ağ arayüzünü tanımlıyor ve O S I referans modelinin ikinci katmanında, yani veri bağı katmanında kullanılıyor. I P adresi ise O S I referans modelinin üçüncü katmanında, yani ağ katmanında, network katmanında kullanılan bir protokol. Yani M A C adresi ile I P adresi tamamen farklı kavramlar. Bu nedenle bu şık yanlış. C şıkkına bakalım. C şıkkı, bir cihazın M A C adresi yönetici yetkilerine sahip bir kullanıcı tarafından Cisco I O S C L I'de yapılandırılmalıdır. Bu şık da yanlış çünkü M A C adresleri donanım üreticileri tarafından donanım üzerinde yerleşik olarak atanıyor ve kullanıcı tarafından değiştirilemiyor normalde. Bazı cihazlarda M A C adreslerini değiştirme imkanı olsa da bu yaygın bir kullanım şekli değil. Bu nedenle C şıkkı da yanlış. D şıkkına bakalım. Bir M A C adresi iki ana bileşenden oluşur. Birincisi donanımın üreticisini, ikincisi ise donanımı benzersiz şekilde tanımlar. Bu şık doğru. M A C adresi kırk sekiz bitlik bir adres ve iki kısımdan oluşuyor. İlk yirmi dört biti, yani ilk üç byte'ı donanımın üreticisini belirliyor. Son yirmi dört bit ise, son üç byte ise üretici tarafından veriliyor ve donanımı benzersiz şekilde tanımlayan kısım oluyor. Bu nedenle D şıkkı doğru. E şıkkına bakalım. E şıkkı bir M A C adresini örnek olarak M A C adresini gösterebilir. M A C adresi verilmiş. Bu M A C adresi de doğru. Çünkü bir M A C adresi genellikle altı çift on altılık rakam şeklinde yazılıyor ve bu çiftler arasında işte iki nokta veya tire ile ayrılıyor. Bu nedenle bu şık doğru. E şıkkı da doğru. F'ye bakalım. Son şıkka bakalım. Bir M A C adresi iki ana bileşenden oluşur. D ile aynı soruyu, benzer soruyu sormuş. Birincisi bilgisayarın bulunduğu network'ü, ikincisi ise network üzerindeki bilgisayarı benzersiz şekilde tanımlar demiş. Bu şık yanlış çünkü M A C adresi network'ü tanımlamaz. M A C adresi yalnızca donanımın benzersiz bir kimliğidir dedik. Network'ün tanımlanması ve yönlendirilmesi I P adresiyle yapılıyor. M A C adresiyle yapılmıyor. Bu nedenle doğru cevaplar A, D ve E seçenekleridir diyebiliriz.